Evet arkadaşlar, cümleten iyi akşamlar diliyorum. Bitcoin'de kırılımımız gerçekleşti. Bu kırılımla ilgili de birkaç detay hakkında da konuşalım dedim. Yani bir reaksiyon olana kadar, dediğim daha önceden de söyledim. Bir reaksiyon olana kadar grafiklerimiz her zaman geçerli. Yine burada bir reaksiyon aldık. Hani bu reaksiyon bizi nerelere götürecek? Onu da birlikte görmeye çalışalım. Durumlarda çok ciddi anlamda bir hareketlenme şu an olmadı ama şu durum birazcık fena bir görüntü hani bana çizmedi. Çok karamsar bir durumda da şu an itibariyle değilim. İnşallah da bu şekilde yoluna Bitcoin'in devam edeceği kanaatindeyim. Şimdi şöyle geçmişi bir küçük bir hatırlayalım. Geçmişi küçük bir hatırlayalım. Biliyorsunuz şöyle bir kanal doğrultusunda her zaman diyorduk şu iğnenin ucunu doldurur diyorduk. Şu an doldurdu mu derseniz bakın şuradaki ilk tepemizin üzerinde bir kırılım gerçekleşmedi. Yani hani bir yüksek tepe yapamadı şuradan itibaren. İlk zirvemizden bahsediyorum tabii. Hani bu zirvenin üzerindeki bir zirve yapmış olsaydı şuradaki konuyu iptal etmeyi olasılığı hala gündem. Yani buradaki konu iptal diyebilirdik. Yani şuradaki iğne doldurma konusunu bahsediyorum. Hani bunu bir şekilde belki iptal edebilirdi ama şu an hala askıda, potada durmakta şu an Bitcoin. Yani çok ciddi anlamda da hani şu an umut mu vaat ediyor dersek tamam bir momentum geldi, bir kuvvet geldi ama hani bu kuvvetin gereğini bekliyoruz şu an arkadaşlar. Yani böyle bir gereği olacak mı, olmayacak mı? Bunu hep beraber buradan göreceğiz. Bakın ondan sonra bunun haricinde burada da bize şöyle 4 saatlik grafikteyiz değil mi? Aynen. Şimdi bakın şöyle de güzel bir ne yaptı burada bize? Bakın şöyle. Yukarıya doğru da şöyle hoş bir kanal boyundan da yoluna devam ediyormuş gibi burada bir izlenim verdi bana şu an Bitcoin. Bunları ben Telegram grubunda da arkadaşlarla konuştum zaten. Yoluna devam ediyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şurada şu durum, bakın şu durum fiyat buradaydı. Yani fiyat şöyle yükselteyim, şöyle biraz büyüteyim. Fiyat şuradaydı. Buradan hani şöyle bir M yaparsa dedik yani belki şu kanal boyunda işte çarpmalarla yukarıya gitme ihtimalini gözetebiliriz dedik. Takipteyiz dedik. Aynı konu şu an buradaydı. Şu çubuktaydık orada. Onu da şöyle yapalım artık bu saatten sonra. Ha, burada bir flekleme vardı. Aslında yukarıya doğru şöyle göstereyim. Yukarıya doğru bir ne vardı burada? Şey vardı. Şu çubuk yoktu tabii biz onu ilk çizdiğimizde. Şöyle güzel bir şey vardı.
Yükselen bir tam bir burada bayrak modeli çiziyordu Bitcoin. Ama ne yazık ki buradaki kırılımlar gerçekleşti. Buradaki olan bayrak modelini burada bize iptal edip karşımıza bu şekilde bir şey çıkardı. Hani bu çok mu kötü derseniz çok da kötü değil. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bakın şöyle bir şu an Bitcoin burada bize daha bir yani çok uzun olmamak kaydıyla bir 3-5 günlük bir akümülasyon mu yaşıyor? Yoksa hani buradaki kanalı yataydan değil de yani şöyle bir şey olabilir miydi? Hani biz buradan bir kırılım geçerse şuranın bir testi gelir diye düşünüyorduk. 49.500 seviyeleri. Hani bunu bu şekilde değil de yataydan mı buraya bir temas var? Ya da yatay bu kanal içerisinde bir temas mı gelecek? Şu an gündemini bu koruyor. Tamam mı? Gündemini bu koruyor. Ha bu buradan aşağı inip de bakın yani şu an hatta şu an kanalın ucunda şu çizilen yeşil kanalın ucunda hani buradan aşağıya bir temas da gelebilir. Hani bu yadırganacak bir konu değil. Olma ihtimali gözetilebilir. Onunla ilgili bir problem yok. Hani şimdi başa döndüğümüzde şu kırılımlarla ilgili şey yapalım. Bakın şu kırılımlarla ilgili konuşalım. Şimdi bizim iki tane kırılımımız vardı değil mi? Hani bunların bir tanesi neydi? Şunu şöyle kapatalım. Evet, şunu şöyle kapatalım. Bakın şurada neyimiz vardı şöyle? İlk başta şöyle bir kırılımımız vardı. Hatırlarsanız. Ondan sonra hani aslında işte temel kırılımlardan bir tanesi bura oldu. Şurası kanal kırılımının etkisini gördük. Şurada şu kanal kırılımı oldu. Ama ondan ziyade bakın ondan ziyade bizim daha önemli olan bir noktadaki kırılım gibi beklediğimiz nokta diğeri de şuydu. Yani şunu da şöyle yaparsak bakın şöyle. Evet şöyle yaptığımızda aslında bizim asıl meselenin ya da ciddi bir momentum gelir mi gelmez mi konularındaki asıl mesele burası olacaktır. Şunu şöyle şey yapalım. Şunu şöyle yapalım. Bakın şurası aslında kanal içerisindeki olan aşağıya doğru düşen de yani ilk direnç çizgimizde diyelim. İlk direnç çizgimizde burada kırılımının nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Bu kırılım olduktan sonra burada bize bu kanalın onayı gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi aynı muhabbeti burada arayacağız. Yani ne arayacağız? Bakın şurada şöyle iki tane seçeneğimiz var şu an. Şimdi aşağı iniyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Şimdi burada iki tane seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimiz şu kanalı yeşil iptal edeyim. Bunu da böyle hani birazcık karışıklığa sebebiyet vermesin. İki tane seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimiz buradan bir kırılım gelecek mi? Tamam, bakın buradan bir kırılım gelecek mi? İkinci seçeneğimiz şuradaki yataydan mı yoluna devam edecek? Ha, çok mu fark ediyorsa derseniz tabii ki hiçbir şey fark etmiyor burada. Ha, bunların ikisi de zaten hemen hemen aynı anda olacak gibi olursa tabii aynı anda olacak gibi bir kontu var. Görüntü var. Yani olası olarak fiyat şimdi buradan yukarı çıktığında Buraya takılacaktır. Buradan da şöyle tekrardan aşağıya bir test gelebilir. Bir kırılım gelecekse buradan artık bu momentum bunu nasıl buradaki o fırlattığı gibi, bakın şurada fırlattığı gibi aynı şekilde buradaki kırılımda bu fiyatı yukarıya şu üst tepeden gelen, yani 69 pardon şuradaki birikimden gelen 69 değil burası. Şuradaki birikimden gelen dirence bize götürme ihtimalini gözetiyoruz arkadaşlar. Yani buradaki olası olarak oluşabilecek en iyi senaryo budur. Yani bu yatay gitmesi de tabii ki güzel oldu. Yatay gitmesi de güzel oldu. Hani buradan aşağıya bir 49K paniği getirebilirdi tekrar. Yatay seyredip buradan bu kanalın alt teması şuradaki tam şu noktaya, yani bu noktaya bir temasın gelmesi artık gözetilir. Bakın tam şu noktaya bir temas Bitcoin'de gelecek gibi bir manzara var bizde. Evet, bu saatten sonra ne olabilir? Yani şimdi bakın bu kanalda şurayı şöyle bir geri alalım. Anlaşılmayan bir nokta olursa şeyde hani bunu ister alta yazın videonun altına veya tekrar tekrar da bir iki defa da izlediğiniz zaman konu daha net anlaşılacaktır. Şimdi buradaki noktada risk buradadır arkadaşlar, tamam mı? Burada bir riske girilecekse şöyle bir riske girilmesi gerekir. Yani şimdi fiyat olası olarak, şunu şöyle şey yapalım. Ne derler ona? Şimdi buradan çizelim. Tepemiz neresiydi? Tepemiz burasıydı değil mi? Şimdi şu 69K ile, tamam, 69K ile şu zemine bir fib çektiğimizde, bakın fibin zemine bir fib çektiğimizde şu an fiyatın 382'de yani 50.770'lerde oyalandığını da görebiliyoruz. Yani buradan olası bir aşağı kırılım, bakın buradan olası bir aşağı kırılım bizim karşımıza iki tane seçenek çıkartır. İki tane seçenek çıkartır. Bunların bir tanesi fiyatın artık buradan güç kaybedip, acaba 286'ya yani 47.221'lere bir hareketin mi geleceği, yoksa hani buradan bir fake atıp, yani şöyle bir fake atıp sonra yoluna devam edeceği. Yani bunları çok gördüğümüz için artık bunları konuşuyorum. İkisinden tabii ki biri olacaktır. Şimdi fiyat olası olarak buradan aşağı inerse bakın bunu buradan tutma ihtimali yüksektir. Bakın şuradaki birikimi görebiliyorsunuz değil mi? Hatta bunu şöyle yapayım. Bakın şöyle yapalım. Bakın şöyle, evet. Bakın şuradaki birikim Bitcoin'i olası olacak birinci noktadaki tutacak olan noktadır. Yani bunu Fibonacci altın oranlar dahilinde değil de hani fiyatlardaki Fraktal noktalarındaki destek ve RS alanları, yani resistance ve support alanı olarak tabir edilen noktada burada bir tutma gerçekleşecektir Bitcoin'i. Yani olası olarak fiyat aşağı düşebilir buradan. Düşerse buradan yukarıya sekme hemen gerçekleşirse zaten momentumunu burada kaybetmeyecektir arkadaşlar. Ama olası olarak bu fraktal alan RS bölgesi olası olarak tabii ki yıkılırsa o zaman karşımıza iki tane seçenek koyar bize Bitcoin. Bu bir seçeneklerden bir tanesi şu olacaktır. Bakın 69K'dan gelen şu alttaki olan mavi çizgi. Bakın tam şu noktası. Alttaki olan mavi çizgiye bir hareket buradan gözlenebilir. Hani şu düşen kanalın tekrar bir testi. Evet, tekrar bir testi. Hani bunu 4 saate baktığımızda 4 saate baktığımızda hani böyle şunun altına da bir, belki yanlış da çizmiş olabilirim ama belki şunu test saymayabilir. Bakın şurayı. Tekrarından bir testi buraya gelir mi? Ondan sonra mı fiyat tekrar bu yukarıya doğru bir yön verir? Bunu görmeden ya da bu fiyat bu şekilde davranmadan hani bunu kestirmek de zordur. Ama önemli olan nokta burasıdır. Yani 49.500'lerin artı eksi 100-150 dolar değişir. 49.500'lerin tutması gerekiyor Bitcoin'i. Buradaki perpetual kısmında eğer bir oyuncu arkadaşım varsa hani fiyat şuradaki yatay seyrettiği sürece ve bu dananın kuyruğu ortalama yarın kopacak. Yani sabah olabilir, öğleye doğru olabilir. Yarın bakın saat yani şöyle baktığımızda 26 Aralık sabah 07'yi veriyor şu kanal teyitleri veya en kötü ihtimalle öğlen 11 olabilir. O aradaki olan bir noktada Bitcoin artık bir karar verecek. Az önceki bahsettiğimiz gibi. Az önceki bahsettiğimiz gibi. Yani şu düşenleri burada kırıp yukarıya mı çıkacak? Acaba buradan aşağı mı inecek şeklindeki olan bir noktada Bitcoin kendini gözetecektir. Yani buradan bir giriş olmak zorunda. Şu manada olmak zorunda. Bu kadar da risk olmak zorunda yani. Bu bir şekilde buradan girilirse stop atılabilir şuraya. Ha, buraya stop atılırsa buradan geri dönme de ihtimali var tabii ki. Onun için yani şurada çok fazla bir marj konusu yok arkadaşlar. Yani fiyat olası olarak buraya düşse %2'lik bir kayıp var. Yani burada 10x oynayan bir arkadaşım varsa ki asla kimseye kaldıraç oynayın demiyorum, o ayrı bir konu. Ama 10x bir kaldıraçta %27'lik bir kayıp vardır. Ha, bu kimisinin portföyüne göre çok azdır ama kimisine göre de inanılmaz fazladır. Buradaki olan risk faktörü tamamen sizlere aittir. Ama buradaki 5x veya 3x'te bir çok ciddi bir sıkıntı yaşatmayacaktır. Hani buradan aşağıya olan bu riski göze alındıktan sonra fiyatın yukarıya çıkma olasılığı çok elzem gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ta ki şu lokasyonumuzu kaybetmeyelim. Yani 49.500 seviyeleri şu an Bitcoin'in yukarıya mı aşağı mı yön vereceğinin en önemli noktalarından bir tanesi olarak da karşımıza çıkıyor. Evet, yani genel itibariyle şu anki kırılımdan sonra, yani şuradaki kanal kırılımından sonra Oluşan senaryo bu oldu. Bu senaryo dahilinde şuradaki olan şu yukarı kırılım olduğunda tekrar bir video karşılığında oluşabilecek bir senaryo varsa bunları da gündeme getiririz arkadaşlar. Başka da aklıma ya da oluşabilecek farklı bir şey yok. Tek bir kriter var: kasıt olmaması. Aşağıya veya yukarıya bilinçli bir dump veya pump konusu olursa tabii ki biliyorsunuz tüm teknik ve temel analizleri ne yazık ki bypasslıyor. Ona kimsenin de müdahale ve gücü yetmez arkadaşlar. Evet. Olası bir gelişmede zaten Telegram grubundayım. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.